Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün Kaze'yi alıyoruz. Gördüğünüz gibi Kazoş burada. Ve ben alıyorum. Al. Evet arkadaşlar, aldım. Kaze geliyor mu?
Forgive my intrusion.
Geliyor.
I mean no harm.
Kaze. Hemen alıyoruz arkadaşlar. Kaç emojisi var? Ben de bilmiyorum. Hemen alıyoruz arkadaşlar. O efsanevi rozet. Geliyor, geliyor. Ve kostümümüz de geliyor. Geliyor.
Forgive my intrusion. I mean no harm.
Arkadaşlar, burası çok güzel. Hemen en aşağıya gidiyoruz.
A cherry blossom falls, so do you.
Nazik ev sahibi birinci. Ninja özelliği geçtiğinde 2.5 saniyeliğine 30 hareket hızı kazanır. Bekleme süresi 6 saniye. Bir dakika. Heh. Nazik ev sahibinin ikincisi Geisha özelliğini geçtiğinde maksimum sağlığını 30 kadar iyileştirir. Bekleme süresi bu da 8. Ay, çıktım yanlışlıkla. Hanzo Jutsu aksesuarının şeyi birincisi. Ninja özelliği geçtiğinde 2 saniyeliğine görünmezlik kazanır. Bekleme süresi 6 saniye. Geisha özelliği geçtiğinde hızla ileriye atılır. Bekleme süresi 6 saniye. Ben şunu alacağım. Eşya, kalkan. Aa, altınım yok. Hiper şarj alamayacağım. Altın kasmam lazım.
What will it be?
Bir dakika. Of. Nereden altın alabilirim? Aa. Bütün altınım gitmiş arkadaşlar.
Şimdi ne yapabilirim? Şunu alabilirim. Tamam. Arkadaşlar ben bir düşünüp arkadaşlar geldim. Elmas çek. Bir daha elmas çek geliyorum. Tamam arkadaşlar, bu da elmasım geldi. Şimdi bununla altın alacağız. Şu kaç? 180. Alsam şu an altın kaç? O. O zaman ne yapsam? Bakacağım ben altın fiyatlarına. 3000 alayım bir. 600. Tamam. Öncelikle bir bunu alalım. Yükseltelim seviyemizi kazanın.
Oh dear, was that too much?
Bunu favori ekleyelim. Şimdi şey alalım, hiper şarjımızı. Sonra geliyoruz. Aa, 200 daha gerekiyor. Oho, daha var bayağı elması. Nada 300'lük yok. 30'luk alalım. Bir bakalım. 2000'lik. Ay yanlış ya. Tamam. 2000 gerek. Allah'ım kafam karıştı, bir dakika. Şundan alayım. Elmasım yok. 300'lüğüm de bu. Başka nereden alabiliriz? Arkadaşlar gene kaldım. Aa. Akaze'nin yanında biraz altın verselerdi olacaktı ya arkadaşlar. Ay Kaze gireyim.
Bari yarısını elmasla tamamlayabilir miyiz?
Forgive my intrusion. I mean no harm.
Tamam. İzleyici teknikler bir düşman kritik noktadan vurmak onu 2.5 saniyeliğine 30 yavaşlatır. Yani düşmanı. İşareten bir düşman yok edildiğinde diğer düşmanlara hasar verir. Alan hasarı verir. Bağır değil. Yelpaze saldırısında en başta yakala savaşların cephanesi azalır. 34 azalır. Aksesuarlar etkinliğin süresi 30 artar. Şu an etkinlik süresi 50 artarmış. Bilmiyorum. Birini almam lazım. Bir elmas daha gerekiyormuş. Tamam alırım. Ne? Ha, bunu da alacağım. Aldım. İşleniyor ve ödeme başarılı oldu. Yelpaze saldırısına başta kalan. Hı. Bence bu ya. Aldım gitti. Tamam. Şimdi oynayabiliriz.
Much chaos, so little calm.
Şimdi önce tek hesaplaşmadan başlamak istiyorum. Arkadaşlar bu arada kanalımı takip ediyorsanız takip etmeye devam edin.
Forgive my intrusion.
Çünkü yakında yeni Brawl Pass'in videosu da gelecek.
I mean no harm. That was your big move.
Kazayı gerçekten güzel karakter.
I'm so gonna win everything.
Ama çok sıkıntı. Bunlar bot.
You see exactly. Should I pretend that was difficult?
Ultisi nasıl ya?
Now you've got my attention.
Ay internet gitti.
İnternetten dolayı şey oldu.
I insist. No need to apologize.
Tamam. Şimdi tekrar. Arkadaşlar, ben şimdi botları yenip geliyorum. Arkadaşlar, efsanevi çıktı, şimdi araba çıktı ne alaka arkadaşlar. Neyse, ben şimdi kasıp geleceğim. Evet arkadaşlar, bütün botları yenmedim ama ben sizinle beraber devam etmek istiyorum diye tekrar geldim.
My, such rude company today. I insist. No need to apologize.
Bir 20. kademelere getirmek istiyorum ya. Arkadaşlar. Yani 20-30'da getirmek istiyorum ben. Bu karakter bayağı bir güçlü ama. Dın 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 dın. Aa. Hani
The lotus blooms.
ay, arkadaşlar. Chuck olabilir aslında. Evet, Chuck mı? Ama biri daha var. Kesin o da şey çalda saklanıyordur.
I will cherish this moment quietly.
Yok, Poco'ymuş. Gayet de burada. Çok güzel. Evet, tek attık adamı arkadaşlar. Arkadaşlar, bir bekleyin. Geliyorum. Arkadaşlar, efsane geldi. Gene. Gene şimdi geldi gene çıktı. Bunu da açalım, Ender. Arkadaşlar, şimdi arkadaşlar geldim. Ay, okuldan geldim, yoruldum.
So much chaos, so little calm. My mistake. I should dodge better. Let this be a gentle lesson.
Arkadaşlar, burada Kaze bayağı bir iyi hasar veriyor.
I insist. No need to apologize.
I'm serious.
I will cherish this moment quietly.
No need. I can see you bro.
Movement like the wind. A most elegant conclusion. This is most unbecoming.
İşte bu kadar.
I will cherish this moment. Forgive my intrusion. I mean no
I give my church. I give bana. Ay max yap şunu. Bak şu omega şeyden almak istiyorum. Anladım diyoruz. Geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Sonraki videoda hepiniz görüşürüz. Bay bay. Ha, arkadaşlar söylemeyi unuttum. Sonraki videoda tekrar kasmaya devam ederiz Brawl Pass videosunda. Aşamalı da kasabiliriz. Açımda çok XP veriyor diye aşamalı da Kaze kasarız. Bay bay.